Bence Aka değil. Haberin olsun. Bence yiyen Aka olmadı.
Şakacı.
Ya amına koyayım Kürşat sen
Neyi ben?
Abi bir şey diyeyim mi?
amcık mısın be?
Abi gün intikam günüdür.
Evet kanki kesinlikle.
Abi sik onu.
Elim var ya sik gibi.
Oh.
Tamam güzel güzel. Evet Akabes bir daha vur oğlum.
Abim devam. Yok.
Devam. Kanki.
Ya abi sen var ya. <laughs>
Eee.
Abi yap onu yap onu.
Harbi mi? Tamam.
İttirin amına koyayım, ittirin amına kodumu yerinde, ittirin ananı sikeyim, ittir amına kodumu
İttir ittir ittir. Basamadım.
Hayır.
içine değsin.
Hayır.
Hayır.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Aa.
Hayır hayır. E siz rengi bildiniz.
Harbi mi?
Şaka şaka.
Şakamatik.
<laughs>
Yapacağın esprinin tam.
Sende yeşil yoktu değil mi?
Abi rengi. Abi yok yok.
R S P C.
O.
Ah!
Aa!
Aha.
Oo.
Bir elim artı iki
Aha.
Akabes kaçtı.
olsaydı.
Orası artık olsaydı bir önceki el biterdim mal.
Al bakalım sıfır nokta yedi ton.
<laughs> Al bakalım yakışıklı. Bak ben nasıl hitap ediyorum amcık yerimi.
Umur abi.
E e baka baka.
<laughs>
Amına koysunlar seni.
Aa. Aa.
İ- İçinde içinde gezdirsinler akabest.
Abi Umur abi çok seviyor ya.
Aa detay yok.
O.
Ama, ama ince bir detaydı bu.
Abi.
Abi yok kalın olur.
Al abi o zaman.
Kanki al.
Olur, olur.
<laughs> Olur.
Ver.
Hay rengine şimdi.
Bir daha.
Abi. Ya abi.
Abinin amına koyayım puş.
Bitiyor lan.
Ne? Uno mu?
İttir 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 ittir
Uno mu?
Nereye gittin?
ittir ittir. <laughs> Ananı sikeyim nasıl ittir?
Nereye?
<laughs> Keyfe bak. Nasıl bir gülüş ya?
Terledim terledim.
Oo.
Ananı sikeyim ne çektim?
<laughs> Ya ananı.
Aha inananı.
Girdi girdi.
Sikerim.
Ananı
Ananı sikerim, oyuna manyal verme.
<laughs>
Aile izliyor be kardeşim, özür dileriz kanka, ananı sikmeyin bu arada, özür dilerim, aile izliyormuş yani. Rengi bozman lazım.
geri aldım anneyi bıraktım.
Abi boz.
Nasıl bozayım göt?
Ben nasıl bozayım?
Kürşat.
Ben bozarım.
Sen bu oyunu bozdun.
Kürşat bozar.
Aga.
Hadi Kürşat.
Ana.
Ay.
Ay, İzleyen ailelerden özür dileriz. Siz de ama ailenizle neden bizi izliyorsunuz be ya?
Tek bakayım onu.
Buraya topa
Ananı sikeyim.
Bir de Uno. Abi bir hareket yapacaktım. Elim gitti. Ceren görüyorsun değil mi şunu?
Gördüm kanki.
Ya yalamalık yapma be.
<laughs> Abi.
Abi.
Yok Akabes.
Abi o değil abi.
Yeşil kimse de yoktu.
Ananın am
Olur.
Yok dursun.
gö oy mavi.
Ee?
Nereden bildin lan?
Abi elini açtım gördüm ya ama.
Oyun kırmızı kardeşim.
Ha.
Hayır abi oyun oynamayacak Umur abi.
Aa.
Senin salak kafanı sikeyim ben, tamam mı?
Ee, adam bitecek ya şimdi.
Sen de beyin, senin I Q sıfır nokta üç amına kodum hayvanı.
Hayır. Kürşat bitirmeyecek.
Ya.
Bak şimdi abi sen sakil misin ya?
Abi
Umur abi de e, e, vaka vaka
Ya aptal!
Yok artık.
e, e,
Aptal!
Orospu çocuğu.
fake'lerin
Orospu çocuğu.
Yok artık.
Abi.
Adam yer sarıydı. Rengi değiştirdi.
bir
Amına koyduğum evladı. O yüzden sarı diye attım.
Ne bunu? Kırmızı değiştirdi.
Nereden bilebilirsin?
Salak
beyin
Ananı mı?
renkten
beyin
Öldüreceğim kırmızıyı.
değiştirdi.
amına kodum kızanları saygı duymayı bileceksiniz. Beyin beyin.
Evet adam güzel oynadı.
Ya abi ne beyni ya. Var ya bak en burada Akabes'ten bir aptal.
Pa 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 pa.
Abi sen bana sen bana artı kaç attın?
Pa.
Ele bak ananı sikeyim ya.
Bu chat, bu oyunda chat için. Bu oyunda chat için. Bu oyunda chat için. Kürşat oynasın benimkiyle Ataberk Doğan adamın amına koyar.
Abi renk değişti.
Rap.
Estar.
A-
Hı, değişti bak.
Amına koydum.
Ataberk Doğan Kotan'ın mı amına koyayım?
Ya Umur abi ben sövmedim anana.
Ya sen ne diyorsun? Amına koydum mami.
Kürşat sövdü. Ya harbiden mamço ya.
Sus be. Salak salak konuşma.
Sen niye, sen niye haklısın akabe şey Kürşat?
Salak salak konuşma. Şimdi vuracağım suratına bir tane.
Hayda.
Lan sus lan pohtuluğu.
Aa.
Neymiş?
Al, abi.
Pohtulu.
Pohtuluğu.
Poktulu bu.
Pohtuluğu.
Ha.
O zaman mavi abi.
Olur.
Ana.
Ana.
E ben ne yapayım şimdi?
Oo.
Ver.
Kardeşim gerekeni yap.
Kürşat sakinliğini koru.
Gerekeni yap. Ya.
Ah.
Tamam. E, gereken buydu.
Gereken o mu amına?
Tamam gerekeni yap dediysek gerekeni yapacaksın.
Nasıl gereken amına?
<laughs> Ne bu?
O siktir.
Challenge, challenge, challenge. Direkt challenge Akabest.
Aga erkekler challenge'a basar.
Abi çok bağırıyor.
Challenge basmıyorum.
Herkes çok bağırıyor.
Tamam.
Ne?
Alır mısın benim challenge'ı?
Benim challenge'ı.
Ay.
Allah'ın kitabını seven yön değiştirsin.
Ah.
Ben ne yaptım oğlum? Bana atıldı, biz de sana attık.
Abi.
Ah.
Yok abi.
Aha.
Alırız konuşmadım.
Bir tane daha var mı abi?
Yok.
Var var.
Sok sok sok.
Biz de garibanız oğlum. Biz de semt çocuğuyuz.
Çekme oğlum.
Bize atıldı, biz de sana attık. Ananı.
Ne oldu lan? O ses ne amına koyayım?
Sinirlendim.
Sakin ol Akabest.
Abi bitiyor.
Sadece sakinliğini koru.
Abi.
Sakinliğini koru.
Tamam abi. Koruyorum.
Patladık.
Arkadaşından falan ya.
Sakinliğini koru.
Abi daha ne kadar koruyacağız?
Neye sakinliğini koruyacak? Amına kodumun çocuğu.
Koru.
Ne niye koru?
Bir şeyler geliyor belli.
Sakin.
Sakinliğini.
Sakinliğini.
Ya abi.
Abi.
Adam bitecek,
Oğlum
Aa.
sakinlik diyecek amına koyayım.
sakin. Ananı sikerim.
Et de bunu ben hissettim.
Her türlü rakam var arkadaşlar. Değiştirir amına.
Şahsi değildi bu.
Kardeşim bitiyor adam. Akabest. Yön dönsün diyorsun. Bizim elimiz papazın çayırı gibi amcık.
Sakinliğini koru.
Umur abi bak sakinliğini koru diyorsun adam bitiyor.
Sakin. Tamam da sakinliğini koruyamadın az önce.
Ya Akabest sen gerçekten süzme bir gerizekalısın oğlum.
Abi ne yapayım ne yapayım?
Heh, sakin ol.
E, yön dönsün diyordun.
Abi sakini makini yok.
Sakin ol, sakin ol.
Sakini makini.
Sadece sakin,
Uğur abi bitti amına koyayım, sakin ol diye diye.
Adam bitti.
sakin, sakin,
Mal oğlum mal.
Akabest senin kafan çalışıyorsa gerçekten.
sakin.
Abi bence Kürşat'ta mavi yok.
Akabes. Akabes senin aklını, fikrini bir...
<laughs>
Ha tamam,
Nasıl mavi elini?
Abi sakin ol.
bitemedi.
Abi sakin ol.
Tamam,
Tamam
Abi sakin ol.
tamam.
sakinim ben sana bırakıyorum.
Abi sen bittin mi?
Aa!
Sen bittin mi?
Oo, Umur abi.
He?
Kanka sen malsın bu arada Kaves.
Ha valla
Değil.
Aa ben niye kırmızı yaptım?
masın akabes.
Mal.
Malsın kanka çünkü.
Challenge mı?
Evet evet abi challenge.
Hı, bence challenge. Net challenge.
Net challenge abi.
<chuckles>
Abi
Umur abi.
Arkam yemez.
Orada çalıştı abi.
Gün intikam günüdür abim.
Akabes.
Bit ulan amına kodumu Kürşat'ı.
Ya abi.
Hayır ya kanka, hayır ya.
Abi yapma ya. Oh. <chuckles>
Rahatta kal be Kamil.
Aa.
Orospu çocuğu çok korkuttun bizi.
<laughs>
Rahatta sadece kal.
Abi ben bu rengi değiştirmeyeceğim neyse.
Değiştirme kanka, küfür yersin. Ananı sikeyim, bu bir işaret mi?
Ye- yeşil olsun bari. Yeşil olsun bari.
Ya sen aptal mısın be? Ulan adamın elinde yeşil kesin var.
<chuckles>
Var, kesin var.
Ananı.
Var işte. Abi Akabes'i bir daha oynatmayalım kanka bu oyunda.
Ben de
Ele bak.
A K B'sin elinde per var amına koyayım.
Harbiden de. Abi mavi yapıyorsun ama.
Mavi yok gerizekalı adamın elinde.
Bende de yok abi. Değiştirmek zorundayım.
Maviyle sarı yok adamın elinde. Oynama, değiştirme aptal.
Ya vur.
Kırmızı var adamın elinde be.
Aa.
Üh.
Vur bloğu.
Abi ben değiştirmedim bu sefer.
Var ol, var blok da ben vuruyorum.
Benim hepsi var elimde. Maşallah Umur abi hepsini biliyorsun ya.
Salak, senin
Kes lan.
Son
elinde şey yok.
Ya.
kalan rengim ne?
Sarı.
Kırmızı.
Anan.
Ya kırmızı ya da yeşil galiba.
Hı.
Abi sarı ya.
Ya da mavi, ben belki de sarı.
Yok.
Sarı abi sarı. Net sarı.
Abi buldun mu yine?
Sarı yok elinde bu oğlum ama çekmiştir. Olabilir, çekmiş olabilir.
Kırmızıdan devam o zaman abi. Bozma.
Ya kanka vur şunu artı dördünü ya.
Abi sen deniyorsun ama.
Rahatta kal, ben kokluyorum oyunu.
Aa.
Oyun koklamak bizim işimiz.
Abi adamda sarı var abi. Boz abi rengi.
Sarı yok elinde kanki.
Şey derdim.
Sarı çekmiş olabilir.
Heh.
Yok yok.
Ama koklamaya devam.
Ne var bunun
Abi o zaman yeşil.
Kokla kokla K'da. Ya aptal orospu.
Abi renk yok elimde.
Kokla. Kokla.
E beni sikeyim Akabez var ya.
Aa.
Gün...
Abi mavi, mavi Umur abi yaptı ama.
Akabe sen tam bir geri zekalısın ama. Ulan ben ne yaptım geri zekalı?
Ya sen ne kadar salaksın ya.
Mavi.
Kokla.
Geri zekalılar.
Kokla sen.
Oğlum Umur abi bitirttirdiniz ya, ben bir şey demiyorum ya.
Geri zekalı.
Bence Umur abi de kırmızı yok.
O rengi bir boz. O rengi bir boz.
Ya, abi bozmadım abi inşallah biter.
<laughs>
Abi bozacaktım abi. Abi bozacaktım abi.
Hayır.
Yarak bozacak. Niye ne bozacaktın? Elinde yok.
İkiydi abi kırmızı iki.
Ulan Akabes var ya, saksan gibi oturmuşsun yanıma, tokat manyağı yok oyun.
Abi harbi saksağın gibi ya. Adam ne derse yapıyor ya.
Tam bir saksan var ya bak.
Ne derse yapıyor mal.
Saksan best yap adını, saksan best.
Chat siz de
Ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
kardeşim hepiniz mi cenabetsiniz? Ben anlamıyorum ki. Ne zaman bir kere oyna... Bu sefer sizin için oynuyorum lan. Kartı görmeden.
<chuckles> Ele bak.
Ananı sikeyim, nasıl bir el bu ya?
Ah.
Aha.
Hı hı. Alır mısın söme?
Aha.
Söme.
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 Aldım.
Ya.
Ay.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ben cenabetim. Aferin oğlum. Hep böyle.
Al sike best.
Ya. Bunu atmak zorunda kalıyorum abi. O kadar
<laughs>
Ya o at.
kadar çok geliyor.
Oha oha.
İlk elden
İnsan
Oğlum siz var ya.
atılır mı ya?
agasına bunu yaparım ben.
Siz niye hep Ataberk abiye yükleniyorsunuz oğlum ya?
Dur be oğlum, dur be.
Verin lan bütün kartları. Ver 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 ver. Ver.
Dur be
Ver
Akabesini bitirsem onu çocuğu.
Kürşat.
bütün kartları ver. Allah'ım ne olur şuradan artı iki artı dört. Ananı.
Artık
Yarrağı yedik.
Zor mu?
artı dört bana girecek abi sonra.
Yön böyle kalsın abi.
Sok sok.
Ananı.
Abi ama harbiden artık yeter sokacağım.
Sok.
<chuckles>
Sok oğlum.
Ya oğlum.
Oh. Oh. Oh.
Allah'ım.
Sok sok.
Yok abi elimde kart yok.
Ben götüne senin
Kart yok. Ne yapayım?
Sok aga.
kendi götüne soktun.
Hayır.
Abi yok yok yok. Bak yine yeşil yaptı ama.
Aa.
Oğlum bak üçümüzü birbirine düşürdü.
<laughs> Sen bitemeyeceksin.
Geri zekalı bitiyor.
Sok sen.
Harbi abi. Yön çevir abi.
A K B S renk gör herhalde.
Abi ay ananın şimdi.
Bence renkleri görmüyor.
Oh.
Abi yeşil gelmiyor elime ya.
Sok.
Yeşil devam abi, yeşil devam.
Akabes de var.
Ananı sikeyim ya.
Devam. Ya.
Yeşil yap değil mi? Aynen.
<chuckles>
Öyle.
Çek bakayım oğlum.
Ağda mı yok abi?
Heh, tamam maviden devamlı.
Yok mu mavi? Maviden devamlı.
Mavi mavi.
Al kanki mavi.
<chuckles> Abi yapma.
Aha.
Umur abi. Oh.
Kırmızı.
Ya.
Tamam ben bu rengi bozarım. Şimdi değil ama. Zamanı var. O.
Rengin bozulması gerekiyor bence.
Kürşat sen gerçekten.
Ne yapayım abi?
Abi renk bozulsun.
Çek. Al.
Al.
İşte.
Vur.
Ben ne yapayım şimdi? Vurayım mı?
Vuracaksın.
İtele.
Ananı sikeyim be.
Evet böyle devam.
Hmm,
Abi.
Ne?
Abi.
mesela yön diğer
Vur.
Abi.
tarafa dö-
Vur.
Vur. Vur.
Vur.
Vur.
Bir daha gelsin.
<laughs>
Amına.
Vur baba dönsün.
Gelsin.
Vur.
Gelsin mi?
Ananı sikeyim be.
Be. Çok heyecan yaptım.
Sana dönmesi yok muydu Akabes?
<chuckles> Ay var ya.
Ee,
Oyun sarı amına kodum.
Yok be abi, sarı olmasın.
Vur Umur abi.
Nereye vurayım amına kodum be?
Göt olan.
Sabahtan beri vuruyorlar sana. Hiçbir vuracak bir şey gelmedi eline.
Dayı.
Vuracak hiçbir şeyim yok.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ya hadi be
Vuran, ye
Ben izleyeyim.
ya.
<chuckles>
vuran yerlerim ağrıyor.
Harbiden yokmuş var ya, artı iki vardı. Dönseydi artı iki atacaktım sana, belki vurursun yanlışlıkla falan diye de.
Yok yok benim elim yarrak gibiydi ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu işin sonunda kaybetmek varsa ben bir kez daha chat için oynuyorum. Kardeşlerim için kaybederim amına koyayım.
Helal abi.
Ama kazanır.
Vay be.
Chat birleştir parmakları.
Kardeşim içi.
Chat parmağını koy ekrana.
Şimdi birinin var ya telemelerini cayır cayır yaptım.
Bizde. Bizde.
Telemelerini cayır
Kardeşlerim bizde.
Abi.
cayır.
Bizde. Bizde kardeşlerim.
Abi Umur abi.
Bizde.
Kürşat abinin yapman lazım. Kürşat'ın yapman lazım.
Bizde.
Ca-
Görürsünüz.
Kürşat abi de bunun adını sikerim abi.
cayır cayır yaptım onun
Elimiz bok
<laughs>
telemelerini.
gibi ama yine de bizde kardeşlerim.
Bak Ataberk abi bok gibi dediyse net bu yön çevrilmesi lazım.
Bizde. Biz loser falan değiliz oğlum.
Al Kenk.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yapma ya.
Meli on birinci ay kutlu olsun kral. Vur baba.
Al o zaman Kenk.
Oha.
Ee.
Aha.
Aha.
Olur.
Aha.
Sinerjioğlu ulti. Oğlum X'e basacağız birazdan. Durun ultimizi full, fullledik. Oyun mavi, mavi olsun.
Al bakalım.
Of. Terledim. Aha. Girdi güzel.
Allah Allah.
Güzel. Abi bu da sarı olsun.
Oha.
Aha. <chuckles>
Ananı sikeyim. Yönün dönmesi lazım.
O bu olsun abi.
Oha. Var ya bu rengi yapacağına git kendine at daha iyi.
Neden be abi?
Görecek şimdi eşeğin çüküsünü.
Abi yapma be abi, yapma be abi.
Çok
Al bakalım sana.
Anladım.
iyi. <laughs> Çok iyi be.
Ya sen de sen de onu bana atacaksın değil mi?
Al bakalım sana eşek çükü.
Abi ya.
<laughs>
Ne oldu?
<clears throat>
Ya yeter Kürşat ama.
Hop.
O!
Ay.
<laughs>
Ananı sikeyim ya, bu gülüş.
Akabest rengi Bosman bo
Gülüşe bak ya.
Yok, bu gülüş olmadı chat.
Akabest.
Abi rengi ne değiştir ananı s**eyim, yok abi.
Akabest.
Chat'teki kardeşlerim için Ariza Makakula.
Amına kodum.
O neymiş abi?
<laughs>
Enerji tuttu.
O kim abi?
Ya deneyim dedim de yok. Kişi gelmedi.
Golcüyüz.
Şey gelmedi.
Topçu.
Ha, topçuymuş.
Golfçü golf.